Alo.
Tamam canım.
Kanka bize gelsin ya.
Şey tamam geliyorum zaten. Hadi bye Canış.
Canım sıkılmış. Tamam kanka hemen kapıyı açıyorum.
Hadi bye. Ay. Ay kanka.
Gel ya.
Ne yapsak ki ya? Evde de can sıkıl.
Oğlum canım sıkıldı.
<gasps> Ya bugün tanıştığımız gün, yani arkadaşlık günü. Hızlıca Aleyna'ya bir hediye almam lazım. Yoksa çıldıracak.
Ne dedi?
Yok bir şey kanka, ben gidiyorum, hadi bye.
Dur ben uyumuşum.
Şimdi şu saat arkadaşlar.
Ay. Ay.
Zeynep'ciğim, arkadaş günümüz kutlu olsun.
Ay kanka. Ay kanka öyle mi uyandırılır ya? Neyse.
Kankacığım gel gel, arkadaşlara da gösterelim.
Kanka bu ne ya? Kanka.
Üf tamam. Tamam kanka hadi aç.
Aa kanka çok teşekkür ederim.
Bakalım çalışıyor mu?
Kanka çalışıyordur tabii.
Kızlar.
Tabii çalışıyorum.
Aa, çok güzelmiş.
Kanka ya çok teşekkür ederim.
Bir de çalışmıyormuş.
Tabii ki. Rica ederim.
Çalışıyorum. Ay kanka ya.
Ay bunu içinden.
O zaman ne diyeceğiz?
Ben de sana al alamadım ki ya. Neyse yarın alırım kanka.
Kanka biz ne diyeceğiz? Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Olmayı Like unutmayın.